Herkese merhaba. Bu videomda manuel PID tunning yapacağım. <clears throat> Uzatmadan başlayalım. Pandülün videosunu telefondan çektiğim için sıkıntı oluyor çünkü. Muhtemelen her yaptığım deneyi de koyamayacağım videoya. Parça parça görüntüler alıp birleştireceğim daha sonra. Şimdi ilk etapta KP'yi 0.5'ten başlattık. Buna karşılık sistem hiçbir şey yapmadı. 0.7 verelim. Evet, yani şu 300'ü birazcık daha büyütelim, 400 yapalım. Girişimizde 0.9 yapalım. Yani bir aşma var sistemde. O aşmayı şimdi düzelteceğiz. Ama telefondaki videoyu durduracağım. Şimdi bizim bir kez daha aynı deneyi yapayım. Bizim uyguladığımız KP'ye karşı sistemin cevabı şu. Tekrar yapmam gerekecek. Aşma çok büyük. Ayrıca pandül asılı kalıyor. Aşmanın olması da bir bakıma iyi aslında. MATLAB'ı açmayı unutmuş. Aşmanın olması bir bakıma iyi. Böylelikle sistem daha hızlı hareket eder. Yani KP'nin büyük olması birazcık iyi. Ama kötü yanları da var. Eğer KP büyükse daha agresif bir sistemle baş etmeye çalışıyoruz demektir bu.
Tabii ben şimdi KP'yi direkt 0.5'ten 6'dan başlattım ama bu değerlerin neye yakınsadığını bildiğim için böyle yaptım. Normalde bunu olabildiğince küçük değerlerden başlatmak lazım. Çünkü burada uğraştığımız ufak bir pandül, ufak bir sistem ama ben bunun 1 kiloluk ucunda demir bağlı olan bir versiyonuyla da çalıştım. Yani yanlış bir şey yaparsanız sistem kendini yerden yere vurur. Size de vurabilir. Belli olmaz. <clears throat> Şimdi bu uyguladığımız KP'ye karşılık sistem cevabımız buymuş. Ben istiyorum ki bu grafik şöyle bir yani ln fonksiyonunu mu deniliyor ona? Evet, ln fonksiyonuna dönsün. Yani şöyle bir şeye evrilsin. Bunun için işe türevi dahil edeceğiz. Türevi de yine çok ufaktan başlayalım. Ama çok da ufaktan başlamayalım. Biliyorum yani ne olacağını, o yüzden yine bakalım. Yani çok bir etkisi olmadı desem yalan olur. Az önce 500'lerde asılı kalan sistem şimdi 200'lerde falan asılı kaldı. Eski verileri sıfırlamayı unuttuğumuz için uğraşıyoruz şimdi. Şu çıkışları temizleyelim ortadan. Bunları tekrar yazdıracağım. Bu arada bu videoyu 3. çekişim. Birer saatlik videoları sildim. Telefonun hafızası dolduğu için bazı sıkıntılar yaşadım. Evet, böyle bir şey yapmış. Şimdi şu yükselme zamanında bizim türevimiz bizi aşağıya çekiyor aslında. Dalga genişlik modülasyonuna ters bir iş yapıyor. Düşerken de türev pozitif çıktığı için bu sefer dalga genişlik modülasyonuyla Doğru orantılı dalga genişlik modülasyonunu yükseltecek anlamda bir iş yapıyor. Yani aslında şu düşmeyi toparlayacak olan bizim türevimiz. Ama türev büyürse o zaman sistem daha uysal, uyuz eşek gibi tabiri caizse davranacaktır. Şöyle bir şeye evrilecektir bu sistem. Neyse, uzatmadan gerekiyor. Hadi yarınlar yokmuşçasına artıralım. Eğer istediğim gibi olmazsa düşürürüm tekrardan. Sanki olmadı istediğimiz gibi. Yani bir grafikte mi sorun var anlamadım. Evet, bayağı düzelmiş buradaki tepe. <clears throat> Yani 0.047 falan bu işi çözecektir diye umuyorum. <clears throat> Yani tam olarak o istediğimiz görüntüyü elde edeceğiz. Bakalım ne oldu? Evet. Evet. Bu güzel. Yani daha fazla kurcalamayalım bence. Şuradaki tepeyi yok ettik. Ama şimdi biz 400 istedik konum olarak 400'e gitmesini istedik. Bu adam geldi bize böyle bir şey yaptı. 200 yaptı. 220 falan.
Buna integral uygulayacağız. <clears throat> Şimdi bu 400 ile 200 istediğimiz konumla bunun sistemin yerleştiği konum arasında bir hata farkı olduğu için integral zamana bağlı olarak şişecek ve bu sistem burada asılı kalmayıp hata olduğu sürece yükselmeye, hareket etmeye devam edecek. Uzatmıyorum, hemen uygulamaya geçeyim, bunu pratiğe dökeyim. İntegralin yaklaşık değerini de biliyorum ama direkt o değeri vermeyeceğim. Böyle ufak ufak görün istiyorum. Birden başlayalım. Bu sefer yaptı. Ama yani çok yakın. Çok yakındı. Yani 400 istedik. 375 falan yaptı. 1.4 saniyede. Eğer yeterince süre verseydik o zaman tamamını yapardı. İntegral uygun şartlarda hatayı yok eder. Bir sistemde bozucu giriş varsa integrale ihtiyacımız vardır. Elde ettiğimiz grafik bu. Eğer süre olsaydı bu yükselmeye devam edecek, 400'e varacaktı. Hatta 400'ü biraz geçecek. Hafif bir salınım yapacak. Sonra 400'e yerleşecek. Buçukta ne olacak? Daha önce bunu denememiştim. Yani bu katsayıyı denememiştim. O. Yani aşma var. Yine. Ama grafik neye benziyor? Esas o önemli bizim için. Evet, şurası daha da referans noktamıza yaklaşmış. 5 yapalım, son olarak da bırakalım. Zaten yeterli süre sağlandığında dediğim gibi bizim istediğimiz işi yapacaktır. <clears throat> Bu sefer gerçekten mükemmel oldu. Hem bizim süre zarfında referansa oturdu. İstekleri şeye oturdu. İstediğimiz konuma ya da neyse. Yani bu çok iyi. Bu katsayılarla kalsın. Şimdi pandülün videosunu çekeyim. Yani sistemin davranışı bu. Gördüğünüz gibi çok temiz olmuş. Yani beklediğimden daha iyi hatta. Buna 512 girişini uygulayalım. Şimdi çekimin bu kısmını artık telefondan devam edeceğim. Birkaç tane konum setleyeceğim. Ona sistem cevabını göreceğim. Süreyi kaldırdık ve şu an 300 konumuna gitmesini istedim. Tam da 300'e gitmiş. Şimdi bizim için kritik konumlardan biri 250, öteki 512. 512'yi açtıktan sonra geri toplaması çok zor. 250 de bizim yer çekimimizin bize en ters iş yaptığı an. Tabiri caizse. Şimdi 250'yi bir uygulayalım. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Evet. Yani hafif bir aşma var. Bir salınım yapıyor. Ondan sonra geri dönüyor oraya, o konuma. Normalde bu aşma istenmiyorsa eğer önce buna hız kontrolü yapmamız lazım. Daha sonra o hız kontrolü yapan kontrol birimine konum kontrolü uygulamamız lazım. Yoksa böyle zavadanak varır, gider bir yerlere. Ondan sonra uğraş dur. Bir de 512 verelim. Bu sefer iyice mala bağlayacaktır. Tabi toparladı ama çok da etkileyici değildi açıkçası. Şimdi şu KPK'yı KD'den bahsetmek istiyorum. Bir tane de 700 verelim.
Ondan sonra konuşup birazcık videoyu durduracağım. Tabii diğer tarafı açtı 700'e gitmeden önce. Tabii bir anda şey yaptım ben. Neyse, bu <clears throat> bizim KP'miz günlük hayatta gaza gelmeye denk gelir. Yani önce bir hata fonksiyonumuz var. O hatayla bir oransal bir sayı çarpılır. Dalga genişlik modülasyonuna verilir. Yani günlük hayatta da işte yapılacak çok iş var. O zaman hadi başlayayım. Yani KP yüksek olursa bir anda zavadanak varır gider. <laughs> Bizim istediğimiz yere yapar veya yapmaz artık. Ama altında kalır, ama üstünde kalır. Bazen sistem frekansıyla bu hatanın gelip gitme aralığı diyeyim artık bir örtüşür. Sistem sürekli o zaman salınım durumundadır. Dengelenmez yani sönümlenmez. KD türev katsayımızda bizim uysal tarafımıza karşılık gelir gerçek hayatta. Yani bir ton iş var, yapılıyor ama yapıldıkça da artık bir rahatlama geliyor. Refaha kavuşmak gerçekleşiyor diyeyim artık, neyse. O yüzden hata azaldıkça türev negatif çıkacağından dalga genişlik modülasyonu baskılanır ve hataya ulaşırken sistem yavaşlar. Ki hatayı bizim isteğimizi aşıp geri beslemek yapmak zorunda kalınmasın diye. Yani bu sistemde aslında türevin biraz daha yüksek olması lazım. Ama çok yüksek olması da iyi değil. O zaman çok büyük refaha kapıldığı için eksiye düşer sürekli. Hatta sistem aksi yönde bile hareket etmeye çalışabilir. İntegral de gerçek hayatta kindarlığa karşılık gelir. İntegral hataların bir toplamıdır. Hata oldukça integral şişer. Hadi artık kardeşim ya der. Yani ne kadar bir daha bekleyeceğiz seni. Yani sistemi o da bir nevi gaza getirir. Ama istek sinyal, istek konum aşıldıktan sonra bu kindarlık bir anda pişmanlığa dönüşür. Hatalar bu sefer negatif olacağından ters yönde birazcık iş yapılır. Eninde sonunda yani doğru konuma ulaşırız. Yani bir sistemde integral varsa uygun şartlar sağlandığında, yeterli süre verildiğinde hata her zaman sıfır olur.
<clears throat> Yani bozucu giriş varsa sistemde o zaman integralde olmalıdır diyerek konuyu kapatmak istiyorum. Neyse, şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere.